Midas Plus Kuş Bakışı serisine hoş geldiniz. Bugün %10 enflasyonun artması demek, aynı alım gücüne sahip olmak için cebindeki paranın da %10 artması demek. Şimdi bir de gözümüzü Amerika'ya çevirelim. Orada ne oluyor? Yamalarımızı yönetemediğimiz, borçlarımızı dahi artık ödeyemediğimiz anlamına geliyor. Artık Mayıs toplantısına çok az bir zaman kaldı. Yaklaşık 10-12 günümüz var durmadan bir şirketin analizine bakmalısın. Şunu yapmalısın gibi bir durumda değil. Twitter yönetim kurulu Elon Musk'ın teklifini kabul ettiklerini açıkladı. Mark. Epe giriyoruz. Doğru şirketler hangileri bizim için? Buna bakarak yatırım yapıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.